Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbin Şirin. Sizlere şöyle güzel bir battaniye çalışacağım şimdi arkadaşlar. Battaniyemi ben örüyordum elimde ama bakın bitmesini beklemeden size bir video çekeyim dedim. Çünkü çok istek aldı. Beklenilen bir model benden bu model arkadaşlar. Battaniyemiz köşeden köşeye tekniği ve C2C tekniği denilen bir model. Bir ismi de corner to corner arkadaşlar. Bu üç isimle de arattığınız zaman bulabilirsiniz arama motorundan. Şu şekilde bakın battaniyemiz köşeden başlıyoruz. Bir kutucukla 1, 2, 1, 2, 3, yani bakın 3. sırada 3, 4. sırada 1, 2, 3, 4. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ben bu battaniyemde 3 renk kullandım. Siz istediğiniz rengi kullanın. İsterseniz tek renk yapıp üzerine aplike yapabilirsiniz. Ay işte küçük ayıcıklar, kedicikler, tavşancıklar aplike dikebilirsiniz üzerine tek renk yaparsanız. Yok elinizde kalan küçük ipleri de değerlendirmek isterseniz arkadaşlar bu battaniye çok idealdir. Battaniye modelimiz aynı zamanda kırlent kategorisinde çalışabilirsiniz. Şal kategorisinde çalışabilirsiniz. Motifler yapıp ekleyerek yatak örtüsü yapabilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde bu battaniyemizin çalışması var. Bu modelimizin daha doğrusu her şekilde çalışabilirsiniz. Bebek battaniyesi, yatak örtüleri, kırlentler ve şal olarak. Modelimizi çalışmaya başlamadan önce sizleri Instagram adresime de davet ediyorum sayfama arkadaşlar. Instagram sayfamda Şirinin Örgüleri kanalımla aynı isim Şirin'in alt tire örgüleri Instagram sayfam. Oraya da sizleri davet ediyorum. Oradan da çalışmalarımı takip edebilirsiniz. Şimdi size şöyle bir renkle şu şekilde bakın. Böyle bir renkle Alize'nin ipi mavi bir renkle tek bir motif çalışacağım arkadaşlar. Tığ numaramı da vereyim şöyle. Evet, 3 numarada tığ numaram arkadaşlar. Şöyle belki gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama siz elinizdeki ipin kalınlığına göre tığınızı da kalın ya da ince kullanabilirsiniz. Ya da alışık olduğunuz ip, alışık olduğunuz tığla kullanabilirsiniz. İlla şu marka iple ya da şu numara tığla yapın demiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu modelimiz elimizdeki artık ipleri kullanabilmemiz için çok ideal. Şimdi besmelemi çekip hemen başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir tane sıkıştırdım burada ipimi. 1, 2, 3, 4.
5, 6. 6 tane zincir çektim. 1, 2, 3 zinciri bıraktım. Dördüncü zincirden yuvadan şu şekilde bakın arkadaşlar, 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan, ilmeğimi doladım. Hemen yandaki yuvaya 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan, ilmeğimi doladım. Tekrar yandaki yuvaya 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim ve bakın modelimi şöyle ters çevirdim. Burada 3 tane trabzan oluşturduk. Şu baştaki döndüğümüzde zincir 3 tane arkadaşlar. Hemen şuradan yine 3 zincir bırakıyorum. 4. zincirden 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. 5. zincirden 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. 6. zincirden 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Hiç zincir çekmeden şu tepedeki yuvaya sık iğne ile birleştirdik. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Buradan 1, 2, 3 zincir çektim. İlmeğimi doladım. Sık iğne ile birleştirdim. Bakın aynı yuvadan şöyle 1, 2, 3 tane trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Modelimi ters çevirdim. Bakın ilk sırada bir tane trabzanla bir kutucuktu. İkinci sırada 2 tane oldu. 6 zincirden sonra bakın arkadaşlar şurada 3 zinciri bıraktım. Yine aynı 4. zincirden 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Hemen yan yuvadan şöyle gayet yavaş yapmaya çalışıyorum. 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tekrar yanındaki yuvadan 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan ve hiç zincir çekmeden karşı tepeye sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir çektim. İlmeğimi doladım. Bakın. 1, 2. İlmeğimi doladım. Aynı yuvadan. 1, 2. İlmeğimi doladım. Aynı yuvadan. 2 seferde oluşturduğum 3 trabzan. Hiç zincir çekmeden sıra sonundaki şu tepeye sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 tane zincir çektim. İlmeğimi doladım. Aynı yuvadan 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Bakın yine bak 1, 2. İlmeğimi doladım. 1, 2. 2 seferde oluşturduğum 3 tane trabzan. 6 tane zincirimi oluşturdum.
Modelimi ters çevirdim bakın. Köşeden köşeye artmaya devam ediyor modelimiz. Hemen dördüncü zincirden ve beşinci zincirden, altıncı zincirden 3 tane trabzan oluşturdum. Şu karşı tepeye sık iğne ile birleştirdim. 3 tane zincir çektim, ilmeğimi doladım. Hemen birleştirdiğim aynı yuvada 3 tane trabzan oluşturdum. İki seferde oluşturduğum 3 trabzan. Şu tepeye dikkat edelim arkadaşlar. Bakın hemen karşı şöyle gösteriyorum tepeye. Sık iğne tekniği, 3 zincir. O sık iğne tekniğiyle birleştirdiğim yerden aynı yuvadan bir tane trabzan oluşturdum. İki seferde çektiğim 3 trabzanımı oluşturdum ve karşı tepeye sıra sonuna sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir çektim arkadaşlar. İlmeğimi doladım. Aynı noktadan bakın. Buradan 1, 2 seferde oluşturduğum trabzan, tekrar ve tekrar. 2 seferde oluşturduğum üçlü trabzan yaptım. 6 zincirimi oluşturdum. Ve şöyle modelimi ters çevirdim. Tekrar şu dördüncü zincirden iki seferde oluşturduğum bir trabzan, 5. zincirden iki seferde oluşturduğum bir trabzan ve 6. zincirden iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Hiç zincir çekmeden karşı tepeye görüyorsunuz. Sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir oluşturdum. Aynı noktadan arkadaşlar iki seferde oluşturduğum bakın şu şekilde 3 tane trabzan. Karşı tepeye sık iğne ile birleştirdim. 3 tane zincir oluşturdum. Aynı noktadan yine bakın 1 trabzan, ilmeğimi doladım, 1 2 ilmeğimi doladım, 1 2 2 seferde oluşturduğum 3 tane trabzan. Karşı tepeye sık iğne ile birleştirdim. 3 zincir çektim. İlmeğimi doladım. Aynı yuvadan yine şöyle 3 tane trabzanımı oluşturdum ve sıra sonundaki tepeye sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zinciri çektim ve aynı yuvadan yine arkadaşlar bakın 3 tane trabzan oluşturdum. Ve 6 tane zincir oluşturduktan sonra modelimi ters çevirdim. Bakın modelimiz büyümeye devam ediyor. Hemen şöyle yine dördüncü zincirden bir trabzan oluşturdum. 5. zincirden yine bir trabzan ve 6. zincirden bir trabzan.
Tepeye sık iğne tekniğiyle hiç zincir çekmeden birleştirdim. 3 tane zincir oluşturdum. İlmeğimi doladım. 1 2 3 tane trabzan oluşturdum ve yine karşı tepeye sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir oluşturdum. Bakın aynı yuvadan, birleştirdiğim yuvadan 1 2 3 trabzan oluşturdum arkadaşlar. Yine bu tepeden sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir çektim. 3 zincirden sonra yine bakın arkadaşlar şu şekilde 3 tane trabzan oluşturdum. Yine aynı noktaya sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir oluşturdum. Aynı yuvadan. Evet, şöyle sıra sonuna geldik. 6 zincir çektim. Modelimi ters çevirdim. İlmeğimi doladım şu dördüncü zincirden 1 2 5. zincirden şöyle 1 2 6. zincirden 1 2, yani iki seferde oluşturduğum 3 trabzan. Tekrar bu tepeden sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir çektim. Aynı noktadan bakın 1 2 ilmeğimi doladım. 1 2 ilmeğimi doladım. 1 2. Yine karşı tepeden şu nokta bakın. Görüyorsunuz değil mi? Oraya sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir çektim. Arkadaşlar bu şekilde ben şöyle biraz modelimiz belirgin olana kadar yapayım. Tekniği anlatabildim umarım. Ondan sonra aranıza döneyim. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde bakın. C2C tekniğimizi, yani köşeden köşeye tekniğimizi kaç sıra yaptım? Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra. Bakın bu dikeyine 10 sıra. Bu da yatayına bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra yaptım arkadaşlar. Şöyle şu zincirimi sökeyim. Hemen artık toplayayım, geri döneyim ki videom çok fazla uzamasın. Bir zinciri çektikten sonra şöyle ortaladım, ilmeğimi uzattım. Bir sık iğne. Tekrar şöyle ilmeğimi uzattım. Şu tepeye bakın arkadaşlar. Buraya bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir çektim. İlmeğimi doladım. Aynı noktadan iki seferde oluşturdum. Bakın 1, 2. 3 tane trabzan. Yine bu tepeye 3 zincir çektim. Aynı yuvadan iki seferde oluşturduğum 3 trabzan. Hiç zincir çekmeden bu tepeye bakın sık iğne. 3 zincir çektim. Aynı yuvadan 1 2 bakın. 1 2, yani ilmeğimi doluyorum tığımın üzerine. 3 sefer 3 tane pardon trabzan oluşturuyorum. 2 seferde çektiğim. Tekrar bakın bu tepeye sık iğne tekniği birleştirdim. 3 zincirimi oluşturdum bakın. 1 2, burası çok önemli. Aynı yuvadan 2 seferde oluşturduğum 3 trabzan. Yine karşı tepeye sık iğne tekniği. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet bakın sıra sonuna geldim. Şu son tepeye sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Modelimi ters çevirdim. Artık topluyoruz. Yani kare şeklini alacak. Şu anda üçgen şeklinde kareye alıyoruz. İlmeğimi uzattım. Şu 3 tane trabzanın ortadaki trabzana sık iğne yaptım. Tekrar şöyle ilmeğimi uzattım. Bu köşeye sık iğne. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvadan bakın. 1, 2 ilmeğimi doladım. 1, 2 ilmeğimi doladım. 1, 2. 2 seferde oluşturduğum 3 tane trabzan. Ve yine karşı şu tepeden hemen sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir oluşturdum. Aynı yuvadan 3 tane 2 seferde oluşturduğum trabzanımızı yaptık. Tekrar karşı tepeye sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir çektim ve aynı yuvadan. Modelimiz tamamen işlem tekrarı arkadaşlar. Yani tekniğimizin tekrarı. Dediğim gibi zincir çekmesini ve trabzan yapmasını bilen bütün bayan arkadaşlarımız gayet kolay bir şekilde modelimizi yapabilirler. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Bir sıra sonuna geldim. Sıra sonundaki şu son tepeye sık iğne tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. Şöyle ilmeğimi biraz uzattım. Ortadaki trabzana sık iğne yaptım. İlmeğimi biraz uzattım. Şu tepeye yine sık iğne. 3 tane zincirimi oluşturdum. Aynı yuvadan, sık iğne yaptığım yuvadan yine 2 seferde oluşturduğum 3 trabzan. Tekrar şu karşı tepeden sık iğne ile birleştirdim. 3 zincir çektim. Yine arkadaşlar şöyle 1 bakın 2 3 tane trabzan yaptım. Burada hiç zincir çekmiyorum. Hemen karşı tepeye sık iğne ile birleştirdim. 3 zincir çektim ve 3 tane trabzan oluşturdum. Hiç zincir çekmeden bu tepeden birleştirdim. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Ve tekrar bakın sıra sonuna geldim. Sıra sonundaki şu son tepeye sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Modelimi ters çevirdim. Farkındaysanız arkadaşlar artık toplanıyor modelimiz. Hemen bir ortaya şöyle ortaladım sık iğne. İlmeğimi uzattım ve şuradaki tepeye sık iğne, hemen 3 zincir oluşturdum. Sık iğne ile birleştirdiğim noktadan yine 3 tane iki seferde oluşturduğum trabzan. Hiç zincir çekmeden karşı tepeye birleştirdim. 3 zincir oluşturdum. Aynı şekilde yine 3 tane trabzanımı oluşturdum. Zincir çekmeden yine bu karşı tepeye sık iğne ile birleştirdim. 3 zincir çektim. İlmeğimi doladım bakın. Bu şekilde 3 tane trabzan oluşturdum. Yine aynı tepeye. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Evet, sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim. Modelimi ters çevirdim. Artık toplanıp kare şeklini alacak. Yine şöyle ortaladım. Sık iğne yaptım ve ortaladım tepeye sık iğne. 3 zincir çektim. Buradan yine arkadaşlar şöyle 3 tane trabzanı aynı yuvadan oluşturdum. Hiç zincir çekmeden karşı tepeye sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir çektim. Buradan aynı yuvadan yine şöyle 3 tane trabzan oluşturdum. Tepeden birleştirdim sık iğne ile 3 zincir çektim. Yine bakın aynı yuvadan 3 tane trabzan. Tepeye sık iğne ile birleştirdim. 3 zincir çektim. Aynı yuvadan yine 3 tane trabzan oluşturuyorum. Yine sık iğne tekniğiyle tepeden birleştirdim. 3 zincir çektim. 1 2 3 trabzan oluşturdum. Sıra sonundaki tepeye birleştirdim. Ve bir zincir çekip modelimi ters çevirdim. Ortaladım şöyle bir sık iğne. Yine ilmeğimi uzattım. Bu tepeden bir sık iğne, 3 zincir oluşturdum. Aynı yuvadan arkadaşlar 3 tane trabzan oluşturdum. Şu tepedeki yuvaya sık iğne ile birleştirdim. 3 zincir çektim. Yine hep aynı yuvaya 3 tane trabzan.
Tepeye tekrar sık iğne ile birleştirdim. Dediğim gibi tekniğimiz çok kolay arkadaşlar. Zincir çekmesini ve trabzan yapmasını bilen bütün arkadaşlarımız bu tekniğimizi çalışır. Aynı zamanda üçgen şeklinde bırakıp şu alize ipler, ince şal ipleri var ya arkadaşlar, onlarla gayet güzel üçgen şal da olur modelimiz. Yine sıra sonuna geldim. Sık iğne ile tepeden birleştirdim. Bir zincir çektim, modelimi ters çevirdim. Hemen ortadaki trabzana sık iğne ile birleştirdim. Bir sonraki tepeye yine sık iğne ile birleştirdim. 3 zincir çektim. Bu tepeden arkadaşlar yine 3 tane trabzan oluşturdum. Ve karşı tepeye, yuvaya bakın. Sık iğne ile birleştirdim. 3 zincir çektim ve aynı yuvadan yine 2 3 tane trabzan. Yine bakın bu aynı tepeden sık iğne ile birleştirdim. 3 zincir çektim ve 3 tane trabzan yine oluşturuyorum aynı yuvadan ve sıra sonundaki tepeye sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim, döndüm. Ortadan sık iğne, yine şu tepeden bir sık iğne birleştirdim. 3 zincir çektim. Aynı yuvadan 1 2 3 tane trabzan oluşturdum. Ve bu şu karşı tepeden sık iğne tekniğiyle birleştirdim. 3 zincir çektim. Bakın aynı yuvadan yine 3 tane trabzan oluşturdum. Sıra sonundaki tepeye sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çekip modelimi ters çevirdim. Ortadaki trabzana sık iğne, ilmeğimi uzattım. Şu tepeye bir sık iğne ile birleştirdim. 3 zincir çektim. Yine bakın arkadaşlar, bu son sıramız. Burada 3 tane trabzan oluşturdum. Bu tepeye sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Yani burası bitiş noktası. Bakın arkadaşlar. Şöyle biraz yakın çekim göstereyim istedim. Bakın. Bu bir kareden başladım. 6 zincirle büyüttüm. 10 sıra yaptım. Tekrar içe doğru topladım arkadaşlar. Bir kare. Bakın bu şekilde. Normal bir karemiz oluş. Böyle motifler yapıp renk renk ekleyerek yatak örtüsü ve tek kişilik yatak örtüleri, battaniyelerde, hani büyük battaniyelerde çalışabilirsiniz. Kırlentlerde böyle küçük küçük motifler yapıp ya da böyle tek renkten büyük bir kare yapıp kırlentte yapabilirsiniz, kırlent ölçülerinde. Hoşça kalın, kolay gelsin.